Hepimiz açık mı? Olmaz kanka be.
İyi olur aslında. Ha. Hepimiz açık oynasak iyi olur da. Genelde adam son kolonda oluyor zaten.
Kanka düştüğümüzde kalırız. Yeşile de basabiliriz şu an.
Yeşil bas bas, yeşil bas, yeşil bas. Bas ama.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Bekleyerek de oynayabiliriz.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Bir daha var, bir daha var.
Tam kafadan.
Helal helal kur.
Büyük kurt. Bomba yerleştirildi.
Göstermiyor.
Jesse bekle kanka. Ben çık dediğimde çıkar vurur. Helal.
Nerede?
Kule.
Son 25 saniye.
Kule temiz, kule temiz. Çukur değil burada adam. Burada burada kapıda. Gösterme, az canı var, çok az canı var. Çok az canı var, göster. Helal.
Helal.
Görev tamam. Kazandı.
Kanka şimdi
Ağır oynayalım ya yine
B2
Bütün hedef
açık.
tarafını ağır oynasana.
bölgeleri yok edin.
Tamam.
Arada var bir tane.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Kanka masum klavyeye
Acele olabilir.
Ananı sikeyim.
Tam kafadan.
Ara ara helal.
Helal.
Büyük kurt.
F1 galiba. F1 F1 döndü F1.
Tam kafadan. İkili combo.
Uzun var.
Bizim base var.
Geç geç içeri geç.
Savaş kurdu.
Eksi de.
Zorlama zorlama. İsmail.
Kapıda.
Helal.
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 Tam kafadan. Üçlü combo.
Devam kanka kur.
Helal.
Süper kurt.
Helal.
Bizim base tarafı son.
Tam kafadan. Dörtlü combo.
Son
1 dakika. Kan. Bomba yerleştirildi. Kral öldü. Yaşasın yeni kral benim.
Tamam.
Oyalayın kanka. Görünce.
Tam
Helal bu.
Arada önde.
kafadan.
Adamsın lan sen.
Canavar. Tamam. Kazandı.
El sonu TV kardeşim.
<laughs> Helal lan.
Helal lan helal helal.
Mavi. Mavi.
Savunma saldırı.
Kanka yeşildeyim. Bir kişi daha gelsin.
Ben yeşildeyim. Tamam ben de yeşildeyim.
Ben ortadayım.
Tamam Ervah ben yeşil.
Açık kalsın. Şey Fatih açık kalsın.
İsmail Fatih şey.
Yo yo, Fatih açık kalsın.
Tamam tamam.
Aynen.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Tamam ben döndüm belki.
Kırmızı takım ilk kaybını tam kafadan. Büyük kurt.
3 4 tane var.
Tam kafadan. İkili combo. Savaş kurdu.
Açılıyorum ben biraz.
Yeşile girdi adam, haberiniz
F1
Ses çıkar.
olsun.
geldi. Gel geri gel.
Ses çıkar.
İsmail.
Açık var.
Açık var amına koyayım, açık var.
Solunda şey Umut. Orada iki tane vardı adam.
Son bir dakika. Bomba yerleştirildi.
Gel kanka.
Vurdular, yeşile git, yeşile git, yeşile git.
F1'den ineyim mi?
İn kanka.
Temiz temiz yine. Ama karşına dikkat edin. Çabuk oynamalısın ha.
Son 25 saniye.
İsmail oynasana direkt. Oynamalısın ha. Zamanın yok. Altında da var, sağında da var. Öldün. Helal.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Kankam. Yeşili ben alayım. Fatih'le İsmail belki o alsın. Yakup açık mı kanka yeşil?
Yeşile geçerim ben o zaman. Yok.
Tamam.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Gelsinler kanka, sike sike girecekler.
Açık bomba geliyor. Acı yardım.
Kırmızı takım ilk kaybı.
Abi dört kişi bastı.
Karşılaşma başlıyor.
Açık var. Açık var ha.
Yeşil kule var kanka. Bir tane var.
Arkaya bak.
Gelme gelme, bir tane.
Bizim base'ten mi çıkıyor?
Mavi takımda ölen yok.
Görmedim onu.
Bir kule var hala.
Lan ananı sikeyim. Oha amına koyayım ya. Yeşil geldi. Bir canı var.
Ya nasıl ya?
Son bir dakika.
Yeşil.
Bomba yerleştirildi.
F1 arkası falan var.
O zaman abi iki açık tutalım ya. Açıktan sonra. Helal.
Büyük kurt. Kral, kral tam
Helal.
Helal oğlum.
kafadan. İkili combo. Son 25 saniye. Kral öldü.
Arkanda.
Sus.
Yaşasın yeni kral.
Ay,
Görev tamamlanamadı.
Helal helal. İki açık yapalım o zaman.
Kaybettik.
Şey ben sadece yeşile gideceğim ya. Ben de reaksiyon var ya.
Kanka kapıdan mı çıkıyor, apartman önden mi?
Yeşili bir kişi apartman önünde çıkıyor, orta kapıda çıkıyor. Yeşili bir kişi tutsun. Üç kişi falan orta oynayalım.
Tamam. Yeşildeyim.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
B2'miz boş şu an ama. Ona göre.
B2'ye bakayım da var. Adam geliyor mu söyleyeyim ama.
Ta kapı boşa.
Yeşil de var. Daha girmedi.
B2 var.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Geliyorum Fatih.
Helal.
Ya ananı helal. Solum.
Arkandaymış, sağındaymış bir de ya. İkiye teksin ha.
Kanka.
İçeride.
Son bir dakika.
Evet.
Evet.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Tutmazda bak sıkıntı yaşıyorum.
Laptop'tan gireceğim, vuramıyorum ama.
Kanka sadece ben yeşil gidiyorum.
Yine açık ya.
Dördünüz B2'den açılsanız.
Yo yo, hata yaparız öyle ya.
Bütün hedef
La üçünüz
Başlayayım.
bölgeleri koruyun.
açılın.
Açıktayım.
Kanka yeşil var. 2-3 tane var alt.
Gelmiyorlar şu an. Girince haber etsene.
Ben bekleyeyim şu
Göster. Gördü beni ya.
Bir tane.
Henüz ölen yok. Mavi takım
Gördü beni, açık
Aşağı.
ilk kaybını verdi.
gördü beni.
Rampada var.
Gördü beni ya açık.
Son bir dakika.
Yeşil çukur var. Bir. Yeşil çukur geldi.
Orta kapı var bir tane.
Kule altı biri. 2 açık. Hepsi açık. 3 açık. İsmail vururlar.
Birini vurdum da yeşil yeşil yeşil.
Son 25 saniye.
Vurdu.
Bomba yerleştirildi.
Aynen.
Solun var İsmail.
ya.
Ya, sağda.
Anasını.
Teksin. Vermeyelim ya.
Görev tamamlanamadı.
Açık açık.
Kaybettik.
Ervah 5 açık yapar mıyız lan?
Yeşil ben. Siz bilirsiniz.
4 açık gidelim. Biri de B2 alsın. Yeşile döneriz de B2'ye zor döneriz. İsmail kanka B2.
Takılıyorum kanka ben.
Kanka hemen geleceğiz buraya.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Açalım.
Ananı sikeyim, orta kapı.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Oha.
Gelemedik abi.
Dön dön bekle dön.
Açık da var. Fatih'e gur.
Helal. Açık var, açık var, açık var. İkisi de açık. Helal. Helal lan.
Helal.
4.
Görev tamam.
Adamsın.
Yakup helal.
Kazandık.
Eyvallah.
Tam vurunca kazandık ama.